Hürriyet iki Şubat iki bin yirmi iki. Noyan Doğan. Staj emeklilik süresinden sayılmıyor. Soru. iki bin üç S G K girişliyim. Ancak lise döneminde bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan altı tarihlerinde birer ay staj yaptım. Bu stajlar sigorta başlangıcı sayılıp emeklilik tarihim öne çekilebilir mi? Serdar G. Cevap. Emeklilik için ilk sigortalı olduğunuz tarih önemli. Staj sigorta başlangıcı sayılmıyor. Çünkü staj döneminde emeklilik için prim yatmıyor. Dolayısıyla ilk işe girdiğiniz tarihten itibaren emeklilik hesabınızı yapacaksınız. Bu durumda emeklilik için iki bin üç yılı ilk sigorta başlangıcı sayılacak. Soru. bin dokuz yüz seksen doğumluyum. dört A sigorta girişim iki bin bir ve iki bin on ikide. dört B'ye geçtim. S S K merkezine dilekçe verdim. Gereken prim gün sayısı beş bin dört yüz olduğu halde beş bin yedi yüz gün ödeme yapıldığı tespit edildi. Fazladan ödenmiş olan primlerimi geri almam mümkün müdür? Cevap. Birden fazla sigortalı işte çalışanların ya da maaşı yüksek olan kişilerin tavan ücreti aşılması durumunda prim iadesi hakkı bulunur. Konu emekli aylığı ise emekli maaşı gereken prim gün üzerinden değil, mevcut prim günleri üzerinden hesaplanır. Bu durumda prim iadesi alamazsınız. Soru. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Sigorta başlangıç tarihim yirmi dört beş iki bin. Prim gün sayım yedi bin beş yüz kırk bir günüm var. İş yerinden tazminatımı alarak nasıl ayrılabilirim? Seval B. Cevap. bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra işe başlayanlar yedi bin prim gününü doldurmaları halinde yirmi beş yılı beklemeden kıdem tazminatı almaya hak kazanır. on dokuz yıl beş ay on gün prim ödeyenler çalıştığı yerden istifa ederek kıdem tazminatını alabiliyor. Bu durumda kıdem tazminatını alıp iş yerinden ayrılabilirsiniz. Soru. bir dokuz bin dokuz yüz doksan yedi tarihli sigorta girişim yedi bin beş yüz kırk dört gün prim ödemem var. Yaşım kırk üç. Çalışmaya devam ediyorum. yirmi beş yıllık sigortalılık süremin dolmasına yaklaşık sekiz ay gibi bir zaman dilimi var. Ben de E Y T'liler sürecinde gözükenlerden miyim? Yasa çıksa dahi yaş beklemek zorunda mıyım? Serkan Y. Cevap. Normal şartlarda yirmi beş yıl çalışıp beş bin dokuz yüz prim günü doldurup elli yedi yaşında emekliliğe hak kazanıyorsunuz. Bu durumda sekiz ay sonra emeklilikte yaşa takılanlardan olacaksınız. Bugün için prim gün şartını yerine getirseniz bile çalışma yılını doldurmuş olmuyorsunuz. E Y T konusunda nasıl bir düzenleme yapılacağı bilinmiyor ancak bugün bir düzenleme yapılırsa bundan yararlanamazsınız. Soru. üç bir bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. bir sekiz bin dokuz yüz doksan iki sigorta girişliyim. Şu anda prim gün sayım sekiz bin dokuz yüz. Askerlik borçlanmasını en düşük ücretten ödersem emekli maaşıma ne kadar katkısı olur? Çağrı T.
Cevap: yirmi beş yıl çalışıp beş bin altı yüz prim gün sayısı ile elli üç yaşında emekli oluyorsunuz. Prim gün sayınız gerekenin üzerinde. Emeklilikte yaşa takılacaksınız. Askerlik borçlanması prim gün sayısı eksik olanlar için yapılır. Dolayısıyla sizin askerlik borçlanması yapmanıza gerek yok. Soru: on bir Ocak iki bin yirmi üçte emekliliği hak eden biri kıdem tazminatını iki bin yirmi ikideki belirlenen rakam üzerinden mi yoksa iki bin yirmi üçte belirlenen rakamdan mı alır? Hakan Y. Cevap: Kıdem tazminatı her yılın Ocak ve Temmuz ayında yeniden belirlenip açıklanıyor. Bu dönemlerde emekli olanlar da yeni açıklanan tazminat üzerinden kıdemini alıyor. Bu durumda iki bin yirmi üçün Ocak ayında açıklanacak yeni kıdem tazminatı tavanı üzerinden tazminatınız hesaplanacak.